Gel. Şşt, tamam. Dur. İki. Bırak. Bırak, kaç tane var? Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On. On bir. On iki. On üç. On dört. Başka var mı? Dur lan. On beş. On altı. Maşallah on altı yumurtanın hepsini çıkardı mı?
Maşallah.
Maşallah subhanallah. Gel bakalım. İn bakalım aşağı. Hop. Maşallah size.
Bir tanesi gri. O şey yıldızın galiba yavrusu.
Niye böyle yamuk kalmış? Dur bakalım. Dur şuraya koyalım. Hah. Bu portakal pizza mı acaba ya?
Olabilir. Şu gri yıldızın yavrusu.
Yürü yürü, annenizin yanına yürü. Annenizin yanına, annenizin yanına. Yürü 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 yürü. Anneniz yem yediriyor bak hadi. Küflü şey var. Şu küfü yemeseler bari şurada. Taşın altından çıktı. Atalım şuradan. Bak benim elime gelme. Annen yanına git. Bak benim elime geliyor bak.
Sen bir şey mi veriyorsun sana acaba? Şu büyük taşı alacak mısın? Otları ittir.
Onlar ot yiyebilir mi yani? Önce yem yedirsen sen onlara.
Kendi otu özlemiştir.
Hı. Siyah yemeye başladı bak. Aferin ha, yem yedir.
Fatma gibi sapsarı.
Hı. Tuvaletini yaptı. Bak hemen yemin için doldurdunuz mu? Dur bakayım, dur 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 dur. Yemi, yemi doldurmayın. Yiyemezsiniz bak sonra. Evet. Şunu da alalım şuradan. İş bitti artık burada.
Arı kovanı.
Arkadaşlar yirmi bir günün sonunda on yedi, on sekiz yumurta vardı galiba. İlk başlarda bir iki tanesi kırılmıştı. Geriye on altı yumurta kalmıştı. Maşallah hepsini de çıkardı on altı yumurtanın. Ama arada ben gelip elimle karıştırdım kovanın içini. Yoksa tek başına biraz zor karıştırabilirdi. Havalar da sıcak olunca çıkarıyor arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Havalar soğuk olsaydı biraz da bu yumurtanın hepsi muhtemelen çıkmayabilirdi. Tabi yumurtalar maşallah doluymuş. Onun da etkisi var. Hepsi de. Hepsi de güzel maşallah. Sadece bir tanesi portakal fizan gibi geldi bana. Çünkü benim sarı hiç tavuğum yok. Yumurtanın bir tanesi çıkmış demek ki. Ben iki tane de ikisi de kırıldı diye biliyordum ama demek ki biri kırılmış. İlk, ilk günden eşelemeyi öğretti hemen. Bakın bö-, böcek möcek bir şeyler topluyorlar. İşte annesi olunca çok güzel oluyorlar. Annesinin olması güzel.
Bak karıncayı nasıl yedi? En baştaki, benden taraftaki.
Bak yedi hemen bak bir tane karınca yedi. Şimdi onların üzerini kapatacağım. Evet, burada yaklaşık bir ay, bir buçuk ay bu kafesin içinde bunlar büyüyecek arkadaşlar. Hiçbir şey olmadan Allah'ın izniyle. Yani bunlar dışarı salsak iki günde yarısı gider. Kedi kapıyor, başka şey oluyor. Kuş kapıyor. Onun için en güvenli yer bunlar için burası. Bakın birazdan iki buçuk aylık olan civcivlerimi de göstereyim size. Onların için kanatlarının ucunu keseceğiz. Onları annelerin yanına alacağız. İşte bu kafesleri onun için çok önemli. Civcivler sağlıklı bir şekilde büyüyor. Öbürküler de hiçbir şey olmadan büyüdü maşallah hepsi. Anneleri bile yoktu başlarında.
Emeğin zayi olmuyor.
Evet. Kafes önemli, koruma önemli. Şimdi bir de diğer şeylerimize bakalım. Yarkalarımıza.
Arkadaşlar Arkadaşlar bu da diğer kafesim. Bunlar ee, bugün ay iki ay on iki on üç günlük oldu bunlar. Yaklaşık iki buçuk aylık. Bakın hepsi kocaman kocaman oldular. Yani hiç zayiatsız arkadaşlar. Bunlar burada büyüyorlar. Şimdi bunların kanatlarının ucunu kesip anne tavukların yanına alacağız. Birer birer. Nasıl kesildiğini de gösterelim size.
Arkadaşlar şimdi kanadına baktığımızda bakın şurada uzun kanatlar var. Bunun hemen altında zaten elinizle ellediğinizde siz bunu fark edeceksiniz. Burada kanadın ucu var. Şunun ucundan itibaren ben şöyle aşağıya doğru paralel keseceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın hiç zarar vermeden hemen ben o et boğumunun birazcık altından başladım. Şöyle kestim. Bizim kesme sebebimiz uçup kaçmasın. Bahçeye tamam tamam. Zarar vermesin diye bu şekilde kestim.
Hiçbir şekilde hayvanın canı yanmıyor arkadaşlar. Herhangi bir kanama yok. Şöyle göstereyim. Burası tamamen ölü zaten.
Saç gibi düşünün arkadaşlar.
Ölü bir yer. Yani şu dibinden doğru kesseniz şuralardan o zaman kan akar, sıkıntı olur.
Mikrop kapabilir.
Sadece biz burada bakın uçmasın diye kestik. Kara gözlü. Atalım hemen şuradan. Geç bakalım.
Haydi bakalım yine arkadaşlar.
Evet, artık yetişkin oldu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın yanındakiler tavuk. Bir tane de atmıştık biraz önce. Bakın gayet güzel büyüdüler. Şşt, hayır. Hayır. Birazdan alışacaklar öbürkülerini de atınca. Evet. E, kesme işlemimiz bitti. Başka bir tavuk girmiş. Komşunun tavuğu. Görüyorsunuz fazla tüyler burada. Artık bu makası böyle, böyle işler için bir tane makas ayırın arkadaşlar. Çünkü bu artık ucu köreliyor. Başka bir şey kesemezsiniz. Sadece tüy kanat kesmek için. Bu işler için bir tane ayırın. Şimdi yarkalarımızı buraya koyduk. Buğday, buğday vereceğiz. Şöyle göstereyim buğdayı da. Artık tavuklarla ne yerse onu yiyecekler. Bir de yemleyelim, ondan sonra videomuzu kapatalım.
Arkadaşlar genelde yemliğe veriyorum. Şimdi alışsınlar diye biraz şöyle atıyorum. Yeni yarkalar. Gel. Bakın burada bir tane yemliğim var.
Yemliği neyden yaptın?
Bu yağmur olukları yapan bir arkadaşım vardı. Metal yağmur oluğu. Onlardan ben de kendime bir tane ölçülerini verdim, yaptırdım. Gayet sağlam. Üzerine çıksalar da kırılmıyor. İki tane var onda. Bir tane de buraya koydum. Bir, küm, bir kümesimiz de burada. Şöyle bir temizleyelim. Gel, gel, gel. Gel, gel. Bakın yeni yarkalar da uyum sağladılar buraya. Neredeyse tavuk kadar oldular maşallah. dört beş gün sonra tam iki buçuk aylık olacaklar. Hala olmadı. iki buçuk aylık olmadılar. Şurada da portakal fidanlarım var. Elif, Fatma, Alper. Alın bakalım. Alın size ye. Artık siz de bir, birkaç güne salacağız bunları da inşallah. Kuluçka dönemi bitti çünkü. Şunu şöyle bir dökelim. Temizlensin. Tamam. Arkadaşlar bazen sularını pisletebiliyorlar. Arada bir dökün. Temiz su aksın yukarıdan. Yarkalar. Hepsi kapının yanına gelmişler buraya. Gel, gel. Gel. Gel, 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 gel. İyi bakalım.
Orası serin. Şey, ısladın ya.
Bir şey olmaz da yerler.
Yok, iyi olmuş yani, serin ya.
Evet, serinledi burası biraz. Arkadaşlar neredeyse tavuklarla aynı boya geldiler.
Şu
Bakın yıldızın boyuna gelmişler hatta. Yıldız biraz daha küçük. Mavi yumurtluyor bu arada yıldız. Çocuklar seviyor onu. Onun için biz de çıkarmadık tavukların içinden. Yani iki buçuk ay olmadan yıldızın boyuna geldiler. Australorplar işte onun için çok güzel büyüyorlar. Hem etçil hem yumurtacı. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup destek olmayı unutmayın. Videolarıma beğeni atmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun.